Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bundan önceki videoda şey yapmıştık. Gizli parkuru bitirmeye çalışmıştık ama bitirememiştik. Şimdi o parkuru bitirmeye tekrardan çalışacağız. Hemen hesabıma giriyorum. Çok <laughs> enerjiyim değil mi? Enerjiyim işte. Ben böyle biriyim. Hemen şuradan bam bam bam. 1, 2, hoppa. Hadi, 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 yes! Oh my god. Name is John Cena. Not not not. Şöyle. Hop up. Hop up. Ne? Oh, çok, çok korktum. Bio armor. Chicken on the brick. Pardon arkadaşlar. Bayağı güzel şarkı takıldı vallahi ağzım. Uy, bak bitiş orada. Bitişe bir kere gelmiştim ben ama kendisi. Başka. Bio armor. Chicken on the track. Bir şeyin üstüne çıkması çok zor. Piramidin üstüne. Piramidin üstünden sonra şeye giriyoruz. Hani bir içindeki şey var ya, oynamayanlar bilmiyordur. Böyle şey. Bir tane ayının kurtarma yerine. Oradan geçmek birazcık kolay. Hem de çok kolay. Oradan <laughs> geçince zaten zorlaşıyor. Ben bir kere orada düşmüştüm. Tableti tam kıracaktım, yapabildim ama sonra. Düşeceğim diye korkmuştum. Ha, nereye gidiyoruz? Ha, bunun üstüne. Kamera. <clears throat> Arkadaşlar buradan sonra şuraya uçuyorum. Süper 1'de en iyi taktiği budur. Bu üstte olmasına gerek yok. Direkten içine soktum. Kendimi. Abi çok korkuyorum. Abi. Ay yes. Burada toplardan. Onun çok korktum. Abi. Arkadaşlar gidiyoruz. Çok korkuyorum. Arkadaşlar. Oyun Kıracağım bu tableti. Arkadaşlar ben düşünce, yani çok iyi bir yerdeyken düşünce o kadar sinirleniyorum ki, sinirlenme değil, sanki dünyayı yıkmak üzereyim. Oyunu da kırmak üzereyim diyorum. Ve dersimize geçiyoruz. Bang, bang, bang. Arkadaşlar bu videoyu da bitiremezsem oyunun ağzını. Tövbe estağfurullah. Al. Annem yine dalmış, annem babamla sohbete. Kimseyi düşünemiyorum. Ben de sadece babamda. Hadi yes yes. Gidip. Arkadaşlar <laughs> çok çok korkuyorum düşeceğim diye. Hadi güzel. Buradan düşersem oyunun ben. Oyunun ağzına. Bak sadece ağzına bak. Bir şey. Abi düşünsenize. Bir tam bitiriyorum, video bitmesi gerekiyor. Abi you armor. Nerds and the knees and the face and the sugar camera in the net and a bit of Hayır, hayır, yes, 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 oh, oh, hayır, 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 hayır. Duygusunun robotu beni gebertmişti. Artık bu parkuru eskiden hiç bitiremiyordum. Ama geliştim ve bu parkuru bitirmeye başladım. Bir hesabımda bitirdim. O kolay hesaptı. Bu hesap video çekince hep düşüyor. Bu. Bu. Ay. Ay. Hayır. Hayır. Ay. Ağlayacağım ya. Hepimiz aynıyız. Mıcıcık yapmayın. Evet, annemden. Bu bana bir mesaj. Tövbe estağfurullah. Neyse. Annemin inşallah karşına çıkmaz bu video.
Arkadaşlar, siz de bu ayı gibi like atmayı unutmayın. Whee! Yorumlarım da açılmış. Arkadaşlar yorum atarsanız da söyleyin. Diğerki videomda hangi oyunu oynayacağız? Oynayabiliriz. Oyunları göstereceğim. Bir gün unutmuştum göstermeyi. Ha, oyunları göstermeme gerek yok zaten. Çok az var. Siz bir tane sevdiğiniz oyun değil. Ben yorumlara bakarım. Sonra yüklerim. Oynarız. Videoda. Hadi. Arkadaşlar, kimin önerisi gösteremem. Çünkü yorumları videoya nasıl alıyoruz bilmiyorum. Öyle bir bilgim yok ya da. Bekleyeceğiz. Bu ay gibi like atmayı unutmayın. Ve öpücükler. Kalp atmayı da unutmayın. Ve parıldamayı unutmayın. Hiç unutmayın. <laughs> Kızlar gibiyim. <laughs> Arkadaşlar bu video kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bakın bu abone oluyor. Bakın abone anahtarı. <laughs> Katıl üyesi hiç hazırlamıyorum. <laughs> Nasıl hazırlandığını da bilmem. Neyse. Katıl üyesi. Ama ne yapıyorum ya? Pardon. <laughs> Abi şuradan şuraya uçsam zaten ölürüm. Düşerim. Ve bu tabletin ağzı içine. Bu kadar ya. Görüşürüz diyorum. Bye. Bye.